Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Arkada babam uyuyor. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Irmak var. Davetçi YouTube'daki davet. Neyse. Arkamızda da Yusuf var.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musun?
Bugün sizlerle birlikte bir sürpriz hazırlamaya karar verdik. Hem böyle spor, ne tahmin edin. Yoga Gafi videolarıyla spor yapacağız. Bir alkış alabilir miyim?
Şimdi televizyonu açıyoruz.
Evet.
Kapalı televizyon.
Ver.
Aç kız.
Bu nereye? Tamam. Irmak.
Böyle yapıyor.
Dur telefonu. Dur telefonu. <coughs>
Bakın böyle.
Böyle. Ya şu ne?
Kanka.
Olabilir.
Kafanı kaldır şimdi.
Ya bu yoga gafi değil. Heh tamam, buldum yoga gafiyi. Yoga.
Aa, biz bunu Zeynep kuzenimle yaptık. Yapıyorduk. Hiç yapamıyorum. Kanka bu çok zor.
Aha!
Yere düştü. Uçak geliyor. Kanka bu T harfi gibi olmadı mı?
Uçak. Bence de.
Şimdi diğer tarafa diyor.
Ya ne içiyorsun?
Ama ben görünmüyorum ki.
Kapat televizyonu.
Başka hareket.
Sandalye. Aa!
Kanka ben böyle elimi böyle
Bacağım tutuldu. Bir puanımdan kırıyorum ben.
en güzeli.
Irmak şuraya gel, gözükmüyor.
4 saniyemiz kaldı. Yeni bir hareket. Aa, bu çok kolay. Ama topuklarım da havada olacak. Hani topuklarım. Arkadaşlar bu çok kolay.
Arkadaşlar. Oo! Irmak öne gel.